തുറകളിൽ ഇന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടെ.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde, bu anasını.
On a show, she's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
Agalarım merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime. Bugünkü videoda sizinle Goku Lee Sin yapıyoruz. Tek atmalı mek atmalı Goku'ya yaraşır biçimde bir Kara Hasan'lı bir Lee King yapalım dedim. Yalnız dakika iki otuz oldu. Ben daha yeni geliyorum çünkü oyunun başladığını fark etmemişim ama A F K'ydım. Alt tapta takılırken challenge oldu ya, olsun. Ignite'lı Twitch var herhalde. Aynen. Dikkat! Bu videoda geçen her şey hayal ürünüdür. Blues'un da bir yakalayıp kesem, adamın flash'ı yok. Ignite'ı var da gene de keserim iki levelde muhtemelen. Nerede bu? Bota mı gitti acaba direkt? Aynen bota gitmiş. Ula oğlum vursanız da şu adama, ne yapıyorsunuz amına koyayım? Hadi oğlum Soraka bir slow bir şey at. Soraka'nın da slow var. Yanmayı ölür. Güzel. Gayet güzel. iki kill aldık hemen oradan. Gayet tatlı abi. üç level olduk. Adam hala oralarda takılıyor. Bak Twitch, ben Blue'sunu çalarım bunun aga. Ben bunun Blue'sunu acımam yani. Ormanlı komple bir dönem şu adamın da oyunu bitsin ya. Eğer gittiği yerlerden de bir şey alamazsa böyle rakipte Twitch jungle falan varsa aşırı derecede geri düşer yani ormanlı dönerseniz. Gittiği yerden de bir şey alamaz. Zaten kırılgan bir hero. Bir de keserler. Tabi gelip de sonra ölürse gene kaybedersiniz. Sona mı? Hakikaten de Sona'ymış.
Hay anasını satayım ya.
Şu middeki adamı da bir kesmeye gidelim. Herifte movement speed'e baksa yetişilmiyor. Neyse base atalım, item alacağım. Adamın ormanını bomboş ettim. üç level kaldı ama bizim botta bir fidleyen Sona'mız olduğu için sıfır üç. Herif her türlü kasıyor yani. Garanti skor alıyor oradan. Mid'e geçecek bu adam. Helal lan. E S yok. Flash'ını aldım abi. Bedava flash. Şuradan gidelim, redini de çalalım adamın.
Gayet güzel, gayet güzel. Böyle bir iki kere keseceksin abi Twitch Jungle'ı, hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Kanka cidden beni kesebileceğini mi düşündün? Oha!
Ahmet bir şey mi oldu? Yok bir şey yok. Yok yok, yok hayır hayır.
Neyse Twitch'i kestik en azından. Keşke şeye bir smite atıpsaydım, hem canım dolardı. Abi adamı kestim, ben base'den yeni gidiyorum, gene gelmiş. Ha doğduydu.
Mükemmel, mükemmel.
Akşam sıkıntı üç bir olmuş. Şuradan hemen adamın ben ormanına gireceğim abi. Yakalarsam direkt tek atarım zaten muhtemelen.
Baby, let's go.
Yat amcaoğlu öyle sen hiç durmadan gank atması değil. Ne vurdum lan adama? Vallahi dünyayı vurdum. İlla bir yerden biri geliyor da öldürüyor beni, tilt oluyorum abi o zaman ya. Vallahi bak hani hak etmediğim şekilde öldüğüm zaman. Kes abi bunu artık, kesemeyiniz mesela. Bir işe yaramıyorsun yani. Abi tek atan da adama.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിട.
İlginç. Cidden. Abi Türk bu arada bile flame'ini konuşturuyor. Türk'ün Türk'ten başka düşmanı yoktur oyunlarda.
Abi kadın doğru söylüyor.
Güzel, bu killer de benim almam iyi oldu. Kim alacak? Sona mı alsın?
Aman aman aman. Puh, puh.
Easy koyabilirim ya da mid'e de deneyebiliriz. on saniye ultim gelecek. Tahminimce akşam şeye geçecek. Bota. Gidebilir yani. Bro totemli miymiş cidden?
Git lan, ne var lan?
Çıldırmalık ya.
On a show, she's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
Yat oğlum aşağıya. Ben kendi tekimi attım ona. Garen öldü ki.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Abi on iki level adam o kadar fed ki. on iki level yani.
Ya Sinan, Sinan, ya kendimi keseceğim.
Oo, attığımız damage'e bak. Nereye gitti? Gene görünmez oldu herhalde. Oo, attığımız damage'e bak. Adam yok oldu. Goku power yaptık adama. Bravo. Koy base'i dayı, koy base'i seriden. Ah be. Ha vurun o adama, vuracak adam yok bizde baksa kanka. O adam önüne atlıyor da dalacak adam yok. Hepsi sup bizimkilerin. Lux sup, Soraka sup, Sona sup. Kim vuracak? Buna bak.
Versene.
Oy, güzel aldık keli.
Bal gibi olmuş.
Twitch bile on üç level olmuş bak. Twitch'e tek atarım yalnız.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana.
Tabii abi.
Oy güzel kestim adam ama ben de öldüm ya. Güzel oynadı gene gene en azından. Takım da sadece ölüyor, ayrı bir işe yaramıyor.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını s**tim o bu çocuklara, o bu çocuklara babadan oğul nesil herhalde bunlar.
İkiye böldüm lan adamı. Oo, attım damage'e bak ama tabi Arşan var. Adam T R serverını bırakmış gitmiş. Geliyor burada West'te bana denk geliyor, oyunumu trollüyor ya.
Kahpe.
Görgüsüzlük seviyemizden ötürü Türkiye gelişmiyor. İşte böyle I Q'lu insanları barındırdığımız için ülkede Türkiye hiçbir şekilde gelişmiyor. Sebebi bu. Başka bir açıklaması yok. Ah be, Q'yu tuttursaydım öldüydü adam. Gene de öldü de Q'yu tuttursam ölmezdim de. Garen nerelerde? Garen de ikiye on bir oynar abi. Bu adamlara yapacak hiçbir şeyim yok efendim. on tane sup, bir tane oç var takımda. Soraka benimle oynasa bak kazanırız. Soraka benimle oynama abi. Soraka nerelerde takılıyor ben onu da görmedim hiçbir şekilde de. Lux'a mı can basıyor acaba, dur bebeğim ölmesen deyip de.
Dikkat et bebeğim.
Arada bir sona geliyor, ulti multi atıyor o kadar. Twitch nerede acaba? Twitch'i bir görsem.
Sana daha diss atmıyorum. İkinci keredir bunu söylüyorum. Seni sikiyorum.
Tek atıyor abi adam, geliyor da oradan bir tanecik vuruyor, tek atıyor. Agalarım bu videoda bu şekilde oldu. Videoda küfürler için kusura bakmayın. Hemşeri hemşeriyi gurbette montaklar dedikleri bu olsa gerek. Toksik insanımız aya geçse bile kendini belli ediyor bir kilometre ileriden zaten, yazık. Diyecek bir şey yok. Laflarım adam olana değil zaten, onlar üstüne alınmaz. Onlar baş tacıdır. O, o yönden bir sıkıntı yok. Siz olsanız bir de ne yapardınız onu merak ettim. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hepinizin yorumlarını okuyacağım. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Yondaime、貴様わし以上の瞬身使いよの。
But that's alright. Hush.
Yondaime.